Dostlar merhaba. Ee, deterjandaki büyük kazığı anlatayım size. Ee, dostlar bu deterjanların, çamaşır makinesi deterjanlarının orijinali sıvıdır. Fakat kadınlara çamaşır makineleri yeni çıktığında e, güven vermek için kadınlar çamaşır makinesinden önce e, kalıp sabunlarla çamaşırları yıkıyorlardı. Bir elle tutulur beyaz bir şeye ihtiyaç vardı. Deterjan firmaları ne yaptılar? E, bu sıvı deterjanları e, yüksek buhara maruz bırakıp e, toz haline getirdiler. İçindeki suyu aldılar, toz haline getirip böyle sabun avasına yaklaştırdılar. Pazarlama stratejisi. Yani arkadaşlar e, normal sıvı deterjana e, su, sıcak hava veriyorsun, basınç veriyorsun ve toz haline getiriyorsun. Büyük bir enerji tüketimi var, büyük bir masraf kalemi var. E, şimdi yeni model makinelerde tekrar bunu pazarlamayla sıvı deterjana e, geçirdiler. Sıvı deterjanı bize e, lanse ediyorlar, orijinali lanse ediyorlar. E, sıvı deterjanda e, sıcak basınç verip e, toz haline getirme maliyeti yok. Dolayısıyla sıvı deterjanın daha ucuz olması gerekiyor. Değil mi? Bakın efendim, toz deterjandan daha pahalı. Toz deterjandan daha pahalı. Arkadaşlar, e, devir iletişim devri. Hiçbir şey gizli kalmıyor. E, öptürmeyelim kendimizi bu tarz firmalara. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.